Arkadaşlar sizlerle birlikte E B A'dan nasıl canlı derse girilir onu göstereceğim sizlere. İşte E B A'ya giriyoruz. Bir tane daha canlı dersim vardı. Canlı dersi güncelledim. Şu an bir tane canlı dersim var. Fen bilimleri ders. Sayıyor. dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamamdır. Şimdi hemen katıla basıyoruz. Sonra buradan canlı ders hazırlanması için saniyeler sayıyor. elli üç, elli bir. Neyse bekliyoruz. Bekleyelim biraz. kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Devama basıyoruz. Yani orada devam, iptal devam çıktı mı onu bir şey olmuyor yani, devama basın. Açılıyor. İsmi yazdık. Ben yazılıydı yani. Derse böyle giriyoruz. Güle güle arkadaşlar.